Yavaş yavaş hareketlenmeye başlıyoruz.
Gezerek konuşalım mı?
Vallahi gezelim.
Gezerek konuşalım. Buraya bizimkiler çarpmışlar.
Evet, orayı açık zannettiler.
Ne fena bir şey. Bak burada cam var. Özdeyiş, bir daha dikkatli ol. Duydum, aldım haberlerini. Benden önce eve geldiniz. Allah böyle yapar adamı. Benden önce damlarsanız, burada benim üzerime iş çevirmeye kalkarsanız. Ben ne dedim? İntikam soğuk yenen yemektir ama Allah bunu sana verdi. Ben gene bir şey yapmadım. Yaptığın o şakalar şukalar gün gelir patlar. Tatlım. Evet. Ay. Takı seviyorsunuz değil mi?
Bunlar evet, bunları seviyorum açıkçası. Bu şimdi yok, ben keşke yapabilsem.
Siz mi yapıyorsunuz?
Sağdan soldan alıyorum.
Kopmuş bu.
Şimdi koptu. Sizle konuşurken koptu.
Çok kitap okuyorsunuz değil mi?
Bunlar bizim her gün bir şeye takarak ruhu temizliyoruz. Yani
Aa, ne güzel düşünce. Evet. Bak.
hiçbir şey alamazsınız.
Şu renkler.
Bir laf, bir Napoli sözü vardır. Hiçbir şey alamazsan bir tane çorap al, işte bir bilezik al filan diye bir laf vardır.
Öyle mi? Hı hı. Bu da güzelmiş.
Onları galiba Alaçatı'dan almıştım. Bu sene oradaydık.
Çok kitap okuyor musunuz?
Yani mümkün olduğu kadar okuyorum. Ama kimseye söylemiyorum.
Neden?
Çünkü <laughs> okuyan insanı sevmiyorlar onun için.
Alemsiniz Bilgin Bey. En çok hangi tarzda kitaplar okumayı seviyorsunuz diye sorsak?
Biyografi okuyorum yani. Kimin biyografisi olursa olsun okuyorum.
Ben de çok seviyorum biyografi.
Kimin yani? Yani bizim buradaki esnaflardan bir bakkal bir şeyin yazsa onu okuyorum.
Bilgin Gökberk eğitiminden bu yana yurt dışında, özellikle de İtalya'da uzun süre yaşamış. Bakalım o yıllarla ilgili bize neler anlatacak.
Burası benim okuduğum şehir. Floransa'da burada akademi okuduk.
Floransa'ydı değil mi? Ne güzel bir yer orası ya.
Evet. Geçen gün de bununla ilgili bir şey yazıyorduk. Şundan faydalandık.
Ya ben size okudukça hayatınıza hayran kaldım.
Bak mesela şu bir belediye binası oranın. Tabii belediye başkanı burada oturuyor.
Ne güzel.
Hatta içinde salonları falan da var.
Gördün mü? Ben hayatınızı okudum, diplomalarınız yok.
Yok vallahi.
Oradan kovul, buradan kovul.
Çok, çok.
Bir de 10 sene İtalya'da yani emek verip niye bitirmez bir insan ya? Bari diplomayı alaydım, bilginim.
Vallahi orada son 4 sene boyunca bir sanat tarihi dersinden şey geçtik açıkçası. Bir grup halinde hazırlanmıştık. Hep rahmetli Çelik Gülersoy'un buradaki projeleri vardı. Onları biz sahiplendik. Sanki biz yaptık gibi sunup. Ama son sene yakalandık. Orada bir sanat tarihi uzmanı, bir İtalyan'a, Türk diye bilen. O da dedi ki işte bir tekrar bir baştan alıp gelin dedi. Baştan alıp gelmek demek tekrar orada bir sıfırdan başlamak gibiydi. Ben pes ettim, döndüm ama en azından okulun son sınıfına kadar okudum yani. O da büyük başarı yani. Bir dersim vardı, bırakmadım. Geldim burada askere gittim ondan sonra.
Şaka gibi ya. Bir de diyor ki yetti bana, ben öğreneceğimi öğrendim diyor. Böyle bir şey olur.
Ben sonra turizmde orada, turizmde ikinci bir okul okudum. Turizme başlayınca rehberlik yapmaya başladım.
Ona da hayran kaldım.
Yabancılarla da
Muhteşem bir İtalyancası var, çeviri yapıyor.
yok 3-4 dil var. 3-4 tane yarım dil var.
O bana gelmedi ama İtalyancanız Türkçe gibi.
Almanca var, İngilizce var, İtalyanca var. Almancası okuduğum için.
Daha ne olsun.
Bir de orada işte o Portekiz, İspanyolca onları da konuşabiliyorum, anlıyorum falan.
Ha doğru, Alman Lisesi'nde okudum.
Orada rehberlik yaptık, turizm. Turizm de bence çağın işi Türkiye'de, yani dünyada.
O 20 sene içinde hakikaten bir iki üniversite okuduk yani. Her tip insanla, Hintli, Japon, Alman, onlarla iş yaparken tabii çok.
Turizmde değil mi? Dünyayı tanıdınız bence.
Zaten esas şeyimiz orada, kafamız orada değişti zaten yani.
Yani insan tanıdıkça
Her tip insanla olunca beraber.
vizyon da açıldı böyle.
Vizyon neresi? Sabah Pakistanlarla iş yapıyorsun, akşam Japonlarla, 3 gün sonra Almanlarla, sonra Türklerle olduğu zaman zaten oluyor.
Ne güzel ya. Kültür şoku olmuyor muydu?
Orada fark etmediniz de buraya gelince o şoku yaşıyoruz. <laughs> Burası komple benim şeyim gibi.
Ay antika... Ay! Düşüyordum ayol. Antika. Hii.
Onlar da
Ay bildiğin set ya. Açabilir miyim?
tabii tabii.
<gasps> Babadan kalma.
Onlar da bizim evin, babamın babadan kalma.
Ay ne kadar güzel bakmışlar.
Bir tanesi 49 model, bir tanesi 50 model.
Ya eskinin işçiliği mi, o insanların kıymet bilmesi mi nedir? Yani sanki yeni gibi durmuyor mu?
Evet işte bunlar babamdan, ben de bunları yaptırıp tabii tabii çalıyor ama şu anda şeyi bozuldu, onun için çalmıyor.
Mis gibi bakmışlar ya. Çalıyor musunuz? İğnesi yok değil mi?
Bir de şu saatleri mesela almıştım. Bunlar da babamın saatleri eski.
Aa bakayım.
O dönemin bir de bunları kurtarabildik.
Var.
Geri kalanlarını bir yere bağışladık zaten onun için.
Ay canım ya. <laughs> Kim bilir bu saatlere takıp ne günler ne akşamlar geçirdiler. Ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin tekrar. Ay ne güzel ayol.
Bu gördüğünüz eşyalar da hep tek tek her yerden toplanmıştır.
Açık yaşıyor adam.
Yani bunlar hiçbirisi bir her şey başka bir ürünün başka bir şey.
Ha siz kombinlediniz böyle.
Yok öyle değil yani. Ben zaten öyle şeyi sevmediğim için düzenli. Burada bir üçlü olsun, burada zigonlar olsun. Şöyle de yemek masası koyalım. Bunu da zaten öyle ev yapınca her zaman eve girmek istemiyorsun.
Düzen sevmediğiniz zaten boşanmak.
Yani öyle bir ev yapıldığı zaman işte şurası dörtlü bir masa olsun, burada oturma grubu, üçlü bir grup, iki zigon, kahve köşesi burası oldu. Öyle bir ev oluyor ki zaten o eve girmek.
Siz böyle hippie gibi yaşamayı seviyorsunuz biraz.
Hayır, o eve girmek istemiyorsunuz yani. Çok fazla düzenli.
Fazla düzen.
Ev dediğiniz böyle olur yani. Her şey karışık.
Düzen sevmiyoruz.
Masayı bir yerden aldınız, alıyorum, onu oradan, bunu buradan topladım.
Çok güzel o masa.
Hepsini bir araya getirdik. Böyle bir durum oluştu.
Şöyle makamıma oturayım ben. Bilgin Bey, ben bu kadınlarla ilgili bir yorumunuz var.
Buyurun.
Onu da futbola benzeterek anlatıyorsunuz.
Ne diyorum?
Şey diyorsunuz, her şeyi çok iyi olan kadınla yaşamak,
Yok.
forvet. Stoper kadın daha iyidir ama sen sıkılırsın, sonu o.
Bir kere beni bir araya bir kere daha bir evliliğim ayrıldım ben. Sonra birkaç arkadaşım bana şey dedi, işte seni gel birinle tanıştıralım falan. Hep tanıştırılan kadınlar hep 5 yıldız diyorlardı. 5 yıldız kadındır diyorlardı. Ben dedim ki ben 3 yıldız arıyorum dedim. Yani 5 bana biraz fazla gelir dedim. Çünkü 5 yıldız falan böyle olduğu zaman insan korkuyor kadında biraz yani.
Bilgin Bey, özellikle de futbolla arası pek iyi olmayan hanımlar için biraz daha açar mısınız bu yıldızlı kadın değerlendirmenizi?
Ben zaten kendim 3 yıldızım, 2 yıldızım. Yani hani efendim?
Benden üst olmasın. Üstte olmasın.
Hayır 5 yıldız Şey bir korkutucu bir şey yani, bir kavram yani.
Şartlar eşit olsun.
Ben diyorum ki 3 yıldız kadın olsun, akıllı bir kadın olsun yani, fark etmez yani.
Yetemem diye mi acaba?
O 5 yıldız içi boş bir kavram. Nasıl 5 yıldız? Bunu nasıl ölçüyorsun yani? Yani niye?
Ha, o neye göre 3, neye göre 5?
O şey hikaye işte, diyor ki 5 yıldız kadındır. <laughs> Ben dedim ki benimki 2 yıldız olsun da akıllı bir kadın olsun.
Biraz kafamız karıştı ama eminiz hanımlar anlayacaklarını anlamışlardır deyip makamını terk eden Evrim'in peşine takılıyoruz. Bakalım yolculuk ne tarafa?
Gidiyor değil mi? Almış başını gidiyor. Oldu, hadi görüşürüz. Çok güzeldi sohbet. Mutfakla aramız nasıl?
Mutfak şahane, ben genelde burada oluyorum.
Yapıyor musunuz yemek?
Mutfakta bir tek burada çok zamanım geçiyor. Kahve mavi burada içiyorum. Bazen yazıyı burada yazıyorum. Yemek falan hiç yok.
Yemek?
Tencere tava yok evde.
Hiç merak edip öğrenmek istemediniz mi?
Hiç etmedim. Çünkü zaten boşandıktan sonra bir uzun beraberliğim oldu.
Ay onlar çok komik değil miymiş sizin?
Onlar bitince bütün tencere tavalar attım.
2 ay mı evli kaldınız?
Yok.
2 yıl.
10 yıl evli kaldım.
Hayır.
Hayır 3.
Boşanıp sonra birlikte yaşadınız değil mi?
Ha şöyle 3 sene evli kaldım. Zaten 2 senesi askerdeydim.
<laughs> Bir sene yani.
Sonra boşandık ama ayrılmadık. Mahkemeden ilan almadık. Bir öyle de oturduk yani. Kimse bilmedi boşandığımızı. 10 sene falan sürdü. Sonra bir beraberlik yaşadım 4-5 senelik. Ondan sonra zaten bütün tencere, tava ne varsa hepsini attım. Yani hiç evde yemek memek yapmıyorum. Evde bende bir tek meyve var.
Neyle besleniyorsunuz? Dışarıdan mı?
Tabii tabii ama artık bu zamanda bir şey yapmaya gerek yok. Ne isteseniz var ya, şeyinize kadar geliyor. Zaten hep ben sokağa çıkarım. Hiç evde yaşamam. Yani Akdeniz şeyi.
Kanı.
Boş olduğunuz zaman işiniz yoksa sokağa çıkacaksınız yani. Kural bu yani. Hele böyle bir iklimde yaşıyorsanız.
Hiç bana göre değil.
Ayrıca evde girip de burada menemen yapmak falan beni çok bozuyor yani. Ruhen çok kötü yapıyor. Yani hani ben yani eve geliyorsunuz şurada gelip menemen yaparken falan o görüntü bile beni rahatsız ediyor. Yani şey geliyor bana çok.
Gereksiz boş mu?
Yani ne bileyim yani yumurta, menemen zaten bunların hani belki şey yapsak insan yapabilirdi.
Mesela Çin böreği falan atıyorum.
Yani o da değil de hani eskiden makarna falan yapıyordum ama sonra bıraktım yapmayı.
Spagetti özel.
Yani bir erkeğin evde tek başınayken yemek yemesi kadar emekli falan olsanız tamam onu yaparsınız ama bizim cin gibi olmamız lazım.
Saçma bir şey yok.
Öyle bir sektördeyiz ki bir de her gün bir şey üretmemiz ve hep formda, kafanın hep formda olması lazım. Yemek yapma şeyi beni şey yapıyor yani.
Sanki böyle o üretkenliği bölecek de başka bir şeye kanalize olunca.
Yani mesela ben evde hayatta pijama giymedim. Hayatımda hiçbir zaman eşofman giymedim bugüne kadar. Yani ya şort giyerim ama hiç öyle aynadan baktığımda kendimi gördüğümde kendimi iyi hissetmem lazım.
Ne giyiyorsunuz? Hep pantolon. Ha.
Yani o Belki ufakken falan giyiyordum ama şimdi yaşımız oldu 60 bu saatte.
60 mı?
Evet 60.
66 doğumlu değil misiniz siz?
Yok 54 değil.
Aa, ama internette 66 yazıyorlar.
Tabii. Yani internet.
Bence onu kullanın. 60 mı?
Belki de öyledir. Belki de öyledir.
O zaman yani 1 milyon kere maşallah.
Birisi 54'lü yazmıştı. Ben oradan 54'lüyüm diyordum. Demek 66'lıymışım o zaman.
Nüfus kağıdınızı bilmiyor musunuz?
Yok 54'lüyüm canım. Şimdi hele bu yaştan sonra insanların eşofman, pijama falan giymenin çok fit olması lazım. Yani o baktığın zaman yani kendinizi iyi hissetmeniz lazım. O yüzden yemek yapmak, menemen yapmak ve şey...
Ah bu sözler hep bana aslında biliyorsun değil mi? Özleyiş.
Nasıl özleyiş?
Onun adı özleyiş.
Ha <laughs> özleyiş.
Bu sözler diyorum aslında bana. Yani belki annemin o düşünce gücü sizi yönlendiriyor şu an konuşuyorsunuz. Çünkü ben eve gider gitmez her şeyi çıkarıp pijamaları giyip böyle yaşlı gibi yaşarım.
Ya size pijama yakışabilir. Sizin fiziğinizi bana yakışmaz. Ben giymiyorum.
Sizin fiziğiniz daha fit benden.
Yok yani son zamanlarda bir 6-7 kilo verdim, biraz rahatladım ama pijama, eşofman veya kazak mazak gibi şeyler beni etkiliyor yani, ters etkiliyor.
Kaslar maslar var.
Benim o tip şeyler giymeyi hiç sevmedim hayatımda.
Bicycle, I want to ride my bicycle, I want to ride my bike. Ay çok severim, çocukluğum bunun üzerine geçti Özdeyiş.
Az sonra.
Terlik hiç sevmem.
Aa, ben severim terlik.
Evet. Yani mesela ev herhalde dünyada en rahatsız olacağım sevgili tipi eve gelince yani terliklerini verip çorba hazır falan diyen hemen kaç.
Öyle kadın var mı ya artık?
Ya varsa hemen kaçarım.
Al beyim diye terliğini koy.
Evet. Ya çorba hazır.
Varsa kaçarım diyor.
Gel şu eşofmanlarını gidip bir çorba iç bakayım falan. Bu laflar şey oluyor. Belki ileride emekli olduğumuz zaman biz de özleyebiliriz ama şu anda özlemiyorum.
Bilgin Bey'in bu sözleri üzerine dalıp dalıp gitti Evrim. Hu Evrim, aramıza geri dön. Bak yan tarafta kahve makineleri var.
Kahve.
Evde bir şort bir tişört yaşıyoruz yani.
Bu neyin, bu neyin?
İkisi de aynı. Bu eski makine, bu yenisi. Espresso sevdiğim için ben.
Ben de bayılırım.
Bu 10 senelik makine, bunu yeni aldım. Bir oradan, bir oradan, bir buradan içiyorum.
10 senelik. Ay ne güzel bakmış. Aynı marka mı?
Aynı aynı. İkisi de şey, yani kapsülleri aynı.
Aa, aynı markaymış. Dünyanın da en pahalı markası. Evet. Benim elim ona gitmedi. Ben daha basitinden aldım. Bilgin abi.
Onu sevdiydi mesela, bir tane duruyor.
Neden?
Onlar da Afrikalılar getiriyordu bunu bana.
Aa.
Mesela beğendiyseniz o da orada duruyor. Seveyim. Hatıra takarsınız.
Yani hatıra olarak alırım, saklarım. Takarsam kaybolur.
Yok onlardan ben de herhalde 150 tane falan vardı da.
Takarsam daha olur, takmazsam da. Ya teşekkür ediyorum o zaman.
Tabii tabii.
Sizi hatırlayacağım.